Vesilelerin hepsi, hiçbiri olayın gerçekleşmesi açısından gerek, gerekli veya yeter koşul değildir. Burada bir vesile bu oluyorsa bir insan, diyelim ki bir kimseyi gördü, ona doğru şeyler anlatmaya kalktı. Burada kendi vazifesini yerine getiriyor. Tedbirdeki şey neyse buradaki mantalite de aynı. Ben burada doğru şeyleri ona anlatmakla memurum. Görevimi yerine getiriyorum. Eğer bu kimse doğru tercihte bulunursa o kendi hidayeti uğrunda adım atmış olur. Ben bunu yapmazsam bu kişi dalalette kalırdı veya gerçeği bilemezdi gibi, yani biz onu yani kendisine bağladığı takdirde yanılgının kendisi orada zaten. Çünkü Allah Azze ve Celle seni de kullanabilir, başkasını da kullanabilir. Göklerin ve yerlerin, yerin orduları Allah Azze ve Celle'nin emrinde. Ona hakkı herhangi bir vesileyle Allah Azze ve Celle öğretebilirdi. Sen burada rol almak istediğinse sevap almak istediğin ve görevini yerine getirmek istediğin içindir. Yoksa Allah Azze ve Celle zaten muradını yerine getirecektir. Ona o hakkı öğretecektir, belletecektir. Sen hiçbir zaman yegane vesile değilsin. Problem bazı kimselerin vesile kelimesinden ve ona yükledikleri anlamla sonra kendilerini yegane vesile veya özel vesile, yani benim gibi de birkaç tane var, en fazla bu kadar olur. İşte özel vesileleriz biz. Allah Azze ve Celle'ye bu tür vesileler üzerinden, hayra bu tür vesileler üzerinden kavuşulur şeklindeki yaklaşım vesilenin anlamını bozuveriyor bu sefer Cenab-ı Hakk'ı ve onun yetkilerini belli kanallar üzerinden sınırlandırıveriyor. Halbuki Allah Azze ve Celle birine hayrı dilediğinde vesilesiz herhangi bir şekilde ulaştırır. Kimseye, kimsenin vesile olmasına da muhtaç değil. Ama bir kimse hayır yapmak istiyorsa ve Cenab-ı Hakk'ın birilerine ulaştıracağı hayırda, yani fakirlere mesela, ihtiyaç sahiplerine rol almak istiyorsa bu ona, onun Allah katında kazanacağı bir sevaptır. Onun yani, yoksa onun burada rol aldığı, Cenab-ı Hakk'ın eksik kaldığı bir noktayı tamamladığı gibi vehme kapılmak söz konusu olmaz. Sizin anlatımınızla söylersek Allah Azze ve Celle buyuruyor ki men yeşfa şefaaten haseneten yekun lehu nasibun minha. Kim güzel bir şefaatte bulunursa, ki şefaat ikincisi olmak demektir. Yani bir kişi bir işi tek başına yaparken ona ikinci bir kimse olarak katkıda bulunmak. Birinin mesela kaldırmaya çalıştığı ama tek başına sırtına alamadığı bir çuvalda el vermek bile, ya birinin arabasını iteklemek gibi, ya bir beceriksize bir işi öğretmek gibi, herhangi bir şey bunlar. Kim güzel bir şefaatte bulunursa Cenab-ı Hak diyor ki onun için ondan nasip vardır. وَمَنْ يَشْفَعْ شَفَاعَةً سَيِّئَةً, kim kötü bir şefaatte bulunursa, kötü bir işte ikinci bir kişi olarak rol alırsa yakun lehu kiflun minha. Bu kez de onun için buradan vebal vardır, sorumluluk vardır, suç vardır. Ancak bir kimseye gelecek hayır ve şerde biz rol alsak da almasak da, kişi bunu kendisi çok istese de az istese de, eğer o gerçekleşiyorsa bu Allah Azze ve Celle'nin ancak iradesiyle gerçekleşmiştir. Ve yine ancak Allah Azze ve Celle'nin iradesiyle ortadan kalkar. Ortadan kalkma sürecinde bir tabip şif ilaç yazmış olsa da yahut bir başkası başka bir şey öğretmiş olsa da öğretmemiş olsa da, bu arada yani devreye giren veya çıkan şeyler, bunların hiçbirisi yeter bir koşul değildir. Şifaya kavuştuysa yine biz bunu ancak Allah Azze ve Celle dilediği için şifa olmuştur. Ben çoğu tabibin gözünde görüyorum onu. Adam iyileştiğinde sahiplenemiyor. Yani çünkü ben neden biliyor musun sahiplenemiyor? Aynı durumda pek çok insana aynı şeyleri yapmış, hiç bilemediği, anlamadığı bir şekilde netice alamamış. Dolayısıyla netice olunca diyor ki başka bir irade işledi ve kendisine yönelik teşekkürleri sahiplenemiyor. Bunu yerli ve yabancı doktorların hepsinde görüyorum. Geçen bir tanesinin ameliyat şeyini anlattı böyle uzun uzun, kalp ameliyatı. Sonra getirdi kalbi yerine koydu. Dedi sanırsınız ki biz burada dedi çok bir şey yapıyoruz dedi. Hayır dedi, getirdik koyduk, bundan sonra dedi onun dedi çalışması yani bizim de dedi beklentimiz dedi yani çalışıyor nasıl oluyorsa. Yani orada sürecin kendi yaptıklarının ne kadar sınırlı, ayrı bir kudretin dilediği takdirde devamını getirip getirmeyeceği hususunda kendilerini tamamen şey buluyorlar. Aileyle konuşmalarını mesela. Bir, bir aile üç tane çocuğu, üçü de aynı kalp hastalığından çıkmış da belgesel olmuş böyle. İzle izle bitmiyor. Böyle çocuklar kıpkırmızı oluyorlar, renkleri soluyor. Böyle bildiğiniz maviye çalar bir renge geliyorlar. Kalp arızaları varmış. Ve onlara bilmem ne kalp aynı işte şu özelliklerde olursa bir kalp nakledildiği takdirde kurtulabiliyorlar. Böyle uzun bir belgeseldi. Ve dolayısıyla sürekli gidip geldikleri doktor var ve beraber yaşıyorlar artık yani. Çıktı mı bir kalp, çıkmadı mı, çocuk işte nasıl bugünlerde kaybedebiliriz falan. Çok böyle şey bir şey. Tıbbın yapabildiklerinin, doktorların psikolojisi, ameliyat anında dönüp dönüp kamerayla da konuşuyor zaman zaman. Bundan sonra çocuk çok iyi olacak, her şey tamamı hiçbir aşamada diyemiyor. Yani eldeki şeyler şu an için bu nakli yapmamıza mesela daha fazla bekleyemeyiz dedi. Bu kalbi intikal ettir, nakletsek iyi olur. İstediğimiz kalp değil aslında diyor ama çocuk artık şey durumda nakledelim. Yani düşünebiliyor musunuz? Bu şey gibi bir şey yani. Ee, hani son kertede değer mi değmez mi ama gidebilir her an hasta. E nakletti. Sonra iyileşti. Doktor nasıl bir sevinç, nasıl bir... düşündüğümüzden çok, yani umduğumuzdan bile çok iyi oldu diyor.
Ve o kalbi oraya, oraya koyduğundaki o sözü böyle, yani bir şey söylemese onun elinin mahareti sanır, sanırsın böyle. O arada yapıyor ya. Yaptığımız hiçbir şey yok dedi. Kapatıp koyuyoruz ve sonra bekliyoruz onun çalışmasını. Ve bir kudret emrediyor ve sistem çalışıyor.
İşte orada biizni Allah demesi lazım.
Allah Azze ve Celle.
Biizni Allah, İnşallah, maşallah, Bismillah.
İnşallah. Evet.
Bunlar Allah'ın.
Evet. Evet. Yani yerlisi, yabancısı ilahi bir kudretin işlediğini, bu mekanizmayı harekete geçirdiğini, yürüttüğünü bizatihi gözlemliyor.